Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün koyuna ben geldim. Günlerden cumartesi. Hafta sonu olduğu için babamı dinlendireyim dedim. Ben de bugün koyuna geldim. Şimdi tam köyün karşısında güneydeyiz. Ateşimi yaktım, koyun da geldi yatı gitti buraya. Şimdiden herkese iyi seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyun serli yatıyor. Koyunumuzun bir tanesi arkadaşlar Perşembe günüydü. Evet, Perşembe günü kuzuladı. Dün sabah ahıra bakarken koyun tabi salıyoruz dışarı. Saman yemini veriyoruz. Geri katarken bir baktık koyunun içi, koyunun biri içeri bir girdi, kendini yere attı. Kınırdı öyle. Hani ne göğüs var ne bir şey var. Kendini yere bir attı, çabalar öyle. Meğersem kuzuyu attı arkadaşlar. Bıraktı. Kuzu da tüylenmiş imiş. Daha ilk kuzusuydu. Kendi de iyi şu koyun. Şimdi şöyle yavaşça gideyim. Koyun ürkütmeden arkadaşlar, sabahları berbat soğuk var. Ah. Buraya geldi yatı gitti arkadaşlar. Normalde alanda içerim çayı. Şu koyun arkadaşlar işte bu sene koyun oldu. Şişek bıraktı. İşte böyle oldu mu da iyi olmuyor arkadaşlar. Sen arkasında emek çekiyorsun, çabalıyorsun, ediyorsun. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi seneye yine kuzular. Al Gülçin gel. Ah gel. Gel. <laughs> Gel. Ateşi yaktım. Çay kaynadı. Demini atmadım daha. Şimdi atacağım. Rüzgardan da ateş yanmıyor arkadaşlar ya. Vallahi gücüyle yaktım şura. Daha yine söndü. Kaynadı zaten. Demini atayım. Oho, fokurdayıyor.
Bunu ateşin yanından alayım ben bir. Bir değnek taşır bunu. Oho. İyice kaynadı arkadaşlar burada. Şimdi koyun kalkmadan hemen çayımı içeyim. Sesim biraz kötü olabilir arkadaşlar. Soğukta üşüttük. O yüzden sesim biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Ben şu çayımı içeyim bir. Koyunun bir kısmı da 10'a 20 kadar elin şuraya doğru çıkıp gittiydi. Şuradan ağrı gittiydi arkadaşlar. Şuradan ağrı. Nereye gitti bunlar derken çan sesi var. O bir tane gök koyun var. Malın içinde düzenli bozan. Daha oradalar. Yukarı çıkmışlar. He, dege dege dege. <laughs> Gel bay. Arkadaşlar Gülmüray buna cipsi vermişmiş yaylada. Babam videosunda görmüşsünüzdür. O Gülmüray unutmamış, sabahleyin Gülmüray peşinden gider. <laughs> Yok yiyecek, yiyecek yok. Yiyecek yok. Al koçum gel. Ah gel. Gel. <laughs> Ne? Ne var? Hii. Heh. Tik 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 tik. Kıs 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 kıs. Uy. Ha, öte git gari. Yürü. Ben çay içeyim şimdi, çantayı da şey yaparsınız siz. Arkadaşlar ben şu çayımı bir içeyim. Evet arkadaşlar. Çayımı içtim. Şimdi buraya akdırdım. Buranın pelideyi buraya çıkmak neredeyse. Hava da yakacak.
Dün hava durumundan bildirim geldiydi. %90 yağmur var diye. Sabah baktığımda saat 1'den sonra %80, %70. Yani yağma olasılığı bugün %90 arkadaşlar. Şimdi rüzgarın şeyle çile atıyor. Bakalım bayın. Akşam saat 7'ye kadar yağışlı gösteriyor. Ne olacak? Arkaya geçeceğim. Şimdi yağacak diye geçmeyeceğim. Yağarsa arkada çamurun içinde olmaz. Şuna şuna. Arkadaşlar garip iyileşti. Şu anda iyi durumda. Aşağıda gidiyor. Çalının ardına kaldı. Şu anda iyi durumda arkadaşlar garip. Taşın şöyle çıksın. Şu taşın tepesiyle beraber tepeden tepeden çıkarsa şuradaki inin oraya doğru gideriz. Nereye gidelim? Şuna şuna. Bir, bir. Buralara neredeyse hiç çıkmadı arkadaşlar. Buraya kadar hep aşağıdan şu yolun altından ara gittik alana arkaya. Şimdi ne bulursa koparıyor. Bilmez sende kuzu var diye saldık sürüye de. 2 aydır nereden baksanız arkadaşlar ne göğüs var ne bir şey var. Evet arkadaşlar, karşınızda Çağlayan Çatköy.
Tepeye bir çıkan şunun üstüne yoksa arkaya gidecek. Arkaya giderse, yağmur yağarsa şu olur ama burada olursa, çok sıkıştırırsa, böyle koyunun eve gitme saatleri olursa indiriveririz. Yine eve gider. Evet arkadaşlar, tepeye çıktık. Görüyorsunuz. Bütün yani aşağıdan görünmeyen, köyün görünmeyen yerleri burada. Hepsi şu an köy ayağımın altında. Arka tarafımda bozkır. Her tarafı gözüküyor buradan. Eski, önceki eski yol varmış arkadaşlar. Burada eşek yolu mu neciyse burada bir yol var. Ama bu yol hiç bozulmamış. Ya bura beşiğin yolu ya domuzların geçidi bura. Ya da başka bir şey. Çünkü bizim koyun bura nadiren çıkıyor işte. Bugün ben çıktım. Tepeye kadar gidiyor bu yol. Arkadaşlar buradan bakın görüyorsunuz. Karşı şurası arkadaşlar. Ora bizim yayla dağı, Çilhane dediğimiz yer. Kahvenin karşısındaki büyük dağ. Yanında Esenek Dağı var. Esenek Dağı dediğim yer, yeni arkadaşlar bilmiyor olabilir. Eski videolardan izlerseniz görürsünüz. Esenek Oluğu dediğimiz yer. Çeşme. Oranın olduğu yer. Hava da rüzgarla beraber gelmeye başladı iyice. Hava karardı. Arkadaşlar geçen gün yani başıma o kadar arabaşı yaptım. Bu daha da kötüsü. Şunu söyleyin. Geçen gün Perşembe gün sabah Kartal'la yeni arabamızla motorda soğukta motorla gitmiyorum. Sabahları arabayla gidiyorum. Tanalara baktım. Bakın şimdi size hafif yaklaştırayım şurayı. Şu virajdan döndüm arkadaşlar. Şuradan şöyle yolda geldim. Tam şu evin arkasına vites düşüreyim diye şey yaptığımda 2 ile iniyordum. Bir de şey almasın diye. Orada hızlanıp vites düşüreyim diye şey yaptım. Şu aşağı giden küçük bir yol var. Onun üstünde evin demir kapısı varmış orada. Oraya girdim yanlamaya. Teker kayınca hakimiyetimi kaybettim. Oraya girdim. Araba yan kaldı. Yokuşta yandırıyordu. Basar, marşa basarın almaz. Az daha gitseydim zaten, eğer durmayıp da gitseydim, bu tahta direkleri biliyorsunuz. Ona girdiydim arkadaşlar. Ona arabanın önü gittiydi. Ha, şeyi sıyırdı sadece. Bu elektrik tellerin düşmemesi için yere bağlıyorlar tellerle. O direkleri bağlıyorlar düşmemesi için. O tel çarptı arabaya. Allah'tan o da arabaya bir zarar vermedi. Şükür onu atlattık. İnşallah Allah'ım kaza bela vermez tekrardan. Ha, arkadaşlar çapar yani Eto iyileşti. Çık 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 çık. Değil mi oğlum? Yeniden dağlara geldi. Birkaç gündür yoktu. Bir hafta nereden baksan 3-4 gün dağa gitmedi. Bugün geldi. Arkadaşlar şuradan şunu da söyleyin. Şura Karakaş tarafı biliyorsunuz. Aynı perşembe günü 6 tane kurt görmüş babam. Köpekler peşinden gitmiş. Zehir koşamıyordu. Zehirin yaraları vardı. Ayağında olduğu için çapar gitmiş. Altısı bir köpeğe bir dönmüş. Köpeği, vallahi köpeği tepeye aşırsalar köpeği öldürürler miydi bilmem. 6 tane şey. Bir zaman da babam aynı arkadaşlar. O da şurada, şu tepede görmüş onları. Şurada. Şu tepede. Biz de geçen sene bir de herhalde şu boğazda görmüş. Şurada. 4 tane.
Orada çok ama burada yok. 6 tane çapar arkalarına bir koşmuş. Altısı bir köpeğe bir dönmüş. Babam köpeği çağırmış. Hayır, gidecek. Köpek gidecek. Köpek ardından gidecek ama depeyi aşıverse altısı bir enin dumanlı çıkar yani. Eni affetmez. Arkadaşlar şu aşağıyı ben yukarı döndüreyim. Şurada bahçeler var. Bahçelerine kattırmayalım. Burada Akçapınar köyü arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz yer Akçapınar köyü. Akçapınar korusu var. Şurada babam oralara gidiyor. Ama ben oraya gitmeyeceğim. Ben şuraya doğru, arkaya doğru dolanacağım. Yukarı, yukarı. Koru da ama hakikaten de koru arkadaşlar. Şuna baksanıza bir. Da şu meşeden gözükmüyor. Tam çengelin hizasında bitiyor. Başlıyor. Daha aşağıya kadar. Adamlar dümdüz ovaya baksana sen. Dümdüz. Tek bir ev var içinde. Herhalde o ara aynı adama sahip. Ait. Orada işte iyi koyun gütmesi olur ama dümdüz. Bir de baharın ot çıkıp geldi mi? Çıktı mı? Tamam. Koyun oradan bir yere gitmez. Yukarı gideceksin, aşağı değil. Ben senin huyunu bilmiyorum. Bahçede ne var ne bileyim. Bahçeye gider habire sigirdir. Bakın geçen hafta şuradaydık. Evet arkadaşlar, köye geldim. O depeden sonra aşağı inerken çekmeye fırsat bulamadım. Berbat bir şekilde yağmur yağardı. Şimdi oğlakları önden ayırdım. Koyun da arkadan geliyor.
Koyunlar da oğlaklar öbürden gitti diye yetişeceğim diye uğraşıyor. Şuna. Şşş. Evet arkadaşlar. Kuzulayan koyun bu. Nereden baksan yani 3 senedir kısır kalıyordu. Bu sene kuzuladı. Bu da kapkara bir çocuk doğdu. Gel ben buraya. Kendi gök, kuzusu kapkara. Evet arkadaşlar, burada da ineklerin yeri de burası. Bu Çiğdem. Ah, karşı da tanalarda. Tanaların içinde ufak alaşın anası bu. Bu kara dişişin anası. Şu büyük inek yani ilk buzavusu o tana, küçük sarı tana. Bunun buzavusu. Arkada da turna var. O turna da erkek tananın buzavusu. Burada da annem inekleri sağmış, şimdi makineyi temizleyecek. Koyun evin önüne geldi. Sarı.